zamanda devrimciler sayesinde devrimcilerin kadınlarla birlikte yürüttüğü azimli mücadele sonucunda eşit haklara sahip oldular. Örneğin bir anekdot anlatayım. Fatsa'da halk belediye halk kültür şenliği yaptığında Fatsa'ya işte yurdun farklı yerlerinden, özellikle büyük kentlerden yazar, çizer, aydın, sanatçı bir sürü insanı davet eder. İşte bunlar arasında ben daha sonra Murat Belge ile sohbet ettim. Can Yücel'le sohbet etme şansım pek olmadı ama yazdıklarını biliyorum. İşte Şükran Ketenci, Yazgülü Aldoğan gibi, şimdi isimlerini tek tek sayamayacağım. Bir takım insanlar Fatsa'ya gelerek Fatsa'yı yerinde gördüler, yerinde izlediler. Ve Murat Belge şöyle anlatmıştı bir sohbetinde. Fatsa, biz İstanbul'un işte merkezinde konuşmaya insan bulamazken koca koca salonlarda 40-50 kişiye bir şeyler anlatmak zorunda kaldığımız yıllarda Fatsa'da 7-800 kişilik bir sinema salonunda bir panele hınca hınç doldurmuş, özellikle kadınların çoğunlukta olduğu bir salonda insanlara bir şeyler anlattık, şaşırdık demişti. Ve köylerden başın örtülü bir sürü kadının geldiğini, kucağında çocuklu olanların olduğunu, hatta ağlamasınlar, konferans panelin şeyini bozmasınlar, ortamını bozmasınlar diye onları emzirerek susturmaya çalışan kadınları izledik. Ve saatlerce, 2 saat, 3 saat o salonda yerlerinden kalkmadan biz İstanbul'dan sağdan soldan gelmiş bir şeyler anlatan insanları dinleme özverisi gösterdiler diye anlatmıştı. Bundan çok etkilendiğini söylemişti o zaman. Örneğin Can Yücel kadınlarla biraz kaçamak yapıp kadınlarla özel konuştuğunu ve Fatsa'da Fikri Sönmez'le ilgili, devrimcilerle ilgili neler düşündüklerini sorduğunu anlatmıştı. Ve Can Yücel Fatsa ile ilgili, özellikle Fikri Sönmez'le ilgili okumuşsunuzdur. Çok övücü, kıvanç duyulacak sonuçlar aktarmıştı. Şimdi böyle bakıldığı zaman elbette orada işte mücadele böyle bir pratik üzerinden gitmişti. Ben hani son olarak şöyle bağlayayım. Fatsa'nın başarısı nerede saklı esas derseniz, yani ben 2011'e kadar Fatsa'da yaşadım, 80 sonrasını da yaşadım. Hani 80 öncesini yaşayıp anlatabilmek, o günkü kısa o bir sürü şey kazandığımız adeta zafer yıllarımız olan yılları anlatmak tabii ki çok kıymetli. Ama Fatsa'da çözülüşümüzün de yılları var. Yani gerilediğimiz, kaybettiğimiz, her geçen gün biraz daha gerilediğimiz günlerde insanlarla yapılmış sohbetler, Fatsa halkıyla müzakere edilmiş konular da var. Tüm bunların içerisinde iki tane şeyin başarı hikayesinde çok belirleyici olduğunu düşünüyorum ben. Birincisi, biliyorsunuz Türkiye o günlerde bütün kentlerde devrimci hareketlerin güçlü olduğu ama bir o kadar da birbirleriyle rekabet ettikleri bir süreç yaşadı. Hatta birbirleriyle çatıştıkları pratikler de vardır. Yani hatırlanması istenmeyen bugün. Hafızalarda kötü anıları olan, ölümlerle sonuçlanmış sol içi çatışmalar da vardır. O yüzden kentlerin sokaklarında güç olmak için birbiriyle rekabet eden, çatışan sol hareketleri, sosyalist hareketleri düşünecek olursak, bir de sokaklardaki sivil faşist saldırganlığı, katliamları, okulların taranmasını, fabrikaların taranmasını, can güvenliği sorunu düşünecek olursak, aslında o gün Türkiye'nin her yerinde devrimciler, politik sol hareketler enerjisini bu iki şeye akıtıyorlar. Birisi faşistlere karşı öz savunma yapmak, mahallelerini korumak, okullarını korumak ve alabildiğine kelle koltukta bir mücadele yürütüyorlardı. Büyük bir enerji akıyordu buraya. İkincisi de bu sol içi rekabeti, ideolojik mücadele, tartışmalar, bunların sokağa yansımaları, güç savaşı, sokak tutma savaşı. Hani böyle düşünüldüğü zaman enerjinin bir kısmı da, önemli bir kısmı da bu alana akıyordu. Doğal olarak bu esas olan baskıya, sömürüye, faşizme karşı mücadelenin büyütülmesi noktasında, sisteme karşı mücadelenin toplumsallaşması noktasında epeyce bir zaaf yaratıyordu ki bu zaaftır esas olarak bizi 12 Eylül'e götüren süreç ve 12 Eylül'ün engellenememesi veya 12 Eylül karşısında güçlü bir halk direnişinin, mücadelesinin ortaya koyulamamış olmasının nedenleri olarak bunları özetleyebilirim. Fatsa bu iki şeyi de kısa zamanda aştı. Bu iki tane alana akan enerjiyi boşa harcama, ya boşa harcama demeyeyim de enerjiyi bu alanlara akıtmak yerine esas olarak sistemin sömürü politikalarını, ezilmişlerin haklarını savunmak, kapitalizme karşı mücadele ve devrim mücadelesine yönetme noktasında yoğunlaştı. Çünkü Fatsa'da farklı politik hareket yoktu, tek bir siyasi hareket vardı. O yüzden Fatsa'da sol içi rekabet ve buraya akacak bir enerji de söz konusu olmadı. İkincisi, Fatsa'daki faşist hareket çok hızla Fatsa'dan tasfiye edildi. Bunun devrimcilerin mücadelesi, gençlerin, devrimci gençlerin o günkü mücadelesiyle başarılmış yanları olduğu kadar işte Fikri Sönmez'in bir özelliği de burada ortaya çıkıyor. Özellikle onun kendi köylüleri MHP'li gençlerdi ve onların aileyle kurduğu ilişkiler bir anlamda çocuklarını Fatsa dışına çıkarmalarının sağlanması, en azından sokak çatışmasıyla devrimcilerin meşgul olmasına mani olacak hamleler olarak görülebilir bu. Bu iki şey Fatsa'da olmayınca çok fazla doğal olarak devrimciler kara borsayla, tefecilikle, fındıkta sömürüyle mücadeleyi daha çok gündemlerine aldılar ve halkın sürece katılması, örgütlenmesi mevzularına kafa yordular. İç eğitime, kadro yetiştirmeye, gençlerin eğitimine kafa yordular ve doğal olarak Fatsa hızla Pertev'in de altını çizdiği gibi sadece bir belediyecilik açısından, belediyecilik olarak değil, bir kentin yönetilebilmesi, yerinden yönetilebilmesi, yerel yönetim pratiği olarak bir deneyimin
Mikrofonunu kapattın, niye bilmiyorum. Naci, mikrofonun kapandı. Heh.
Ses gelmiyor.
Ha, tamam.
Tamam.
Kendi kendine kapandı. İşte buraya bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bu açılardan da Fatsa'nın irdelenmesi lazım ki bugün bir mücadelenin nasıl örgütleneceği sorularına yanıt ararken orası nasıl başarmıştı mevzusuna oradan girmek lazım. O yüzden bugün de Fatsa'dan esinlenecek olursak bu sol içi rekabeti, ideolojik mücadeleyi düzeyli yürütmek ayrı bir şeydir. Ama birbirinin ayağına basan rekabetçi çizgiyi geriletmek lazım. Bunlar mücadele için sekterizmdir. İkincisi sokakta asıl gündemi gündemden saptırma operasyonlarına, devlet operasyonlarına karşı esas gündeme yoğunlaşma, esasa dair mücadeleyi yükseltmeye yoğunlaşmak lazım. O nedenle bugün mesela Türkiye'de solun, sosyalist hareketin 12 Eylül sonrası başarısızlıklarının altında biraz bakarsak, birincisi solun birbirinin ayağına basan ve buraya enerji akıtan, sürekli birbirini kollayan polemikçi şeyinin bir türlü geriletemediğini görüyoruz. İkincisi de sürekli iktidarın manipülatif algı operasyonları karşısında gündemi takip eden, önüne getirilen gündemin peşinden giden, kıskaçtan kurtarılamayarak kendi gündemini yaratarak onun üzerinden gidememe halini görüyoruz. Fatsa kendi gündemini yaratabildiği oranda başarılı oldu. Sistemin önüne dayattığı gündemlere teslim olmayan, hatta o gündemleri bertaraf ederek kendi gündem üzerinden siyaset geliştirdiği için başarılı oldu. O anlamda sadece o günkü Devrimci Yol Hareketi'nin çok önemi var tabii orada ama sadece Devrimci Yol Hareketi'ne sıkıştırılacak kadar küçük bir deney değildir. Aslında bütün sol sosyalist hareketin toplamına esin kaynağı olacak bir şeyi vardır. O anlamda o gün Fatsa'yı yaşayan bizlere düşen görevde onu sadece bir geleneğin sınırları içerisine hapsetmeden bugün yürüyen bütün toplumsal, siyasal, sosyal mücadelelerin pratiklerine bir deneyim olarak aktarabildiğimiz ölçüde bugünkü başarı hikayemizi yazmakta bir yol gösterici olarak sürekli ışık olacaktır diye düşünüyorum. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.
Naci, biz teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar, Naciye'nin bu konuşması üzerine ben de bir iki şey söylemek istiyorum. Çok kısa bir şey.
Tabii ki Kemalettin, zaten söz verecektik size. Bursa eş sözcülerimize söz verecektik. Ama senden önce varsa başka arkadaşımız son sözlerini alalım. Bu arada bizim bölgede elektrikler kesildi.
Tamam.
Var mı arkadaşlar başka söz isteyen?
Soracağım ama o bitirince.
Efendim?
O bitirince çok kısa bir soru soracağım.
Buyurun.
Safet aldım
Sayın arkadaş,
Kemalettin buyurun.
sesini. Safet aldım sesini.
demek isterim.
Teşekkür ederim Naciye. Ben çok kısa bir şey sormuştum ama uzun bir konuşma yaptı. Çünkü niye? Lep demeden leblebiyi anlayan bir arkadaşımız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir teşekkürüm de Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment arkadaşıma kolay gelsin. Onu çok tebrik ediyorum. Demek ki Fikri Sönmezler ışık oluyor. O anlamda Fındıklı Belediye Başkanı da kutluyorum. Şimdi Naci çok iyi anlattı. Ben zaten bunu sormak istiyordum. Rekabetçi çizgiden artık çıkmamız lazım. Bizim tarihsel kökenimiz çok eskiye dayanıyor. Ben Fikri'yi 79'da değil, 69'da, 68'de, 70'te tanıdım. Yani aşağı yukarı benden birkaç yaş büyük ama Fikriler yaşıyor. Bu arada konuşmama başlamadan önce bir eksikliğimi de itiraf edeyim. Fikri'yi saygıyla, hürmetle anıyorum. Bu yolda yürüyen Naci kardeşime de kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, o zaman ben sorabilirim değil mi?
Evet, sorabilirsin.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben 1970 yılında Ünye Akkuş hattından Giresun tarafına geçtim. Giresun yöresinde daha sonra da Eskişehir Bursa hattına geldim. Bütün o süreçte Fatsa'yı dışarıdan izledim. Biraz da Ordulu olmaktan dolayı. Devrimcilerin dışında Fatsa ile ilgili şöyle bir imaj vardı. Fatsa bir kumarhane merkezi, bir batakhane diye anılırdı. Ben hatta Ünye'den Ordu'ya giderken Fatsa'ya uğramamayı tercih ederdim. Kumarhanelere mi gitti demesinler diye. Şimdi bu 70, 71, 72, 73 yıllarında. Daha sonraki imaj da şu oldu. Ya oraya öyle bir adam belediye başkanı oldu ki kumarhaneleri kaldırdı. Kadınlar çok memnun. Ne kumarhane ne kahvehane hiçbir şey kalmadı. Pislikten temizlendi Fatsa diye bir imaj vardı. Ama bugüne kadar hiç Naciye'ye sorma aklıma gelmedi. Gerçekten böyle bir şey oldu mu yoksa bu dışarıdan Fatsa ile ilgili bir itham, bir karalama şeyi miydi onu da bilemiyorum. Evet, soru bu kadar.
Yalnız senin çirkin yüzünü göremedik bu arada.
Arkadaşlar bitiriyoruz mümkünse. Naci Başkan kısa bir cevap versin.
Ya
Ondan sonra eş sözcümüze söz vereceğim.
şöyle ona şöyle cevap vereyim. Evet, bir Fatsa Çarşamba <laughs> şeyi vardır Karadeniz'de. Samsun'da Çarşamba, Ordu'da da Fatsa. Evet, öyle kulüplerin olduğu, kumarhanelerin olduğu, yani basit kasaba şeylerinin olduğu bir şeydi, bölgeydi. Yani buna benzer sorunlar vardı ama devrimci hareket güçlendikçe toplumda bunların hiçbir kıymet harbiyesinin kalmadığı bir kent haline geldi. Doğru Saffet abi, doğru.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Bursalı arkadaşlara da teşekkür ederim. Çok sevinçliyiz. Fındıklı'da bir ışık doğmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi eş sözcülerimizden söz kullanmak isteyen varsa Bursa eş sözcülerinden buyurun. Kemalettin Hocam buyurun. Kemalettin bağlanamadı mı?
Görüntünü de açarlarsa iyi olur.
Sen konuş, tamam, duyuyoruz seni. Kemalettin biz seni duyuyoruz, buyurun.
Ne ses ne görüntü var.
Sayın Hoca, ses ve görüntü hiçbir şey yok ya.
Ya bu bizimkilerden <laughs> birisi ulaşsın ona ya, Bursalılardan.
Sayın Hoca, Kemalettin Hoca bağlanıncaya kadar ben oradan bir merhaba diyeyim istersen.
Buyurun.
Merhaba sevgili dostlar, Ordu'dan İbrahim. Bugün
Görüntünü açar mısın İbrahim?
açık açık görüntüm açık herhalde. Gelmiyor mu görüntü?
Açık açık.
Yok, gelmiyor.
Açık hocam, açık, açık, açık.
Tamam.
Aşağı doğru indirirsen görürsün. Herkesi göremiyorsun tek pencerede.
Evet
Aşağıya doğru.
Şu anda açık, kendimi
İbrahim.
Açık açık.
görebiliyorum.
Tamam, devam et İbrahim.
Biz de seni görüyoruz.
Evet, devam et İbrahim Hoca.
Evet, açık açık hocam.
Evet, bugün olağanüstü koşullar nedeniyle uzakta kaldığınızdan dolayı belki mezarı başında olamadınız ama sizin devrimci selamlarınızı ilettik. 20-25 kadar arkadaş oradaydık. Hem geçmişi hem mücadelede katkısını birlikte yad ettik. Sözlerimizi tekrar ettik. Ona olan geleceği kurmaya yönelik devrimci sözlerimizi de tekrar tazeledik ve onun da bizi duyduğunu düşünüyorum. Ordu'dan selamlar iletiyorum.
Tebrik ediyoruz İbrahim arkadaş.
Teşekkür ederiz.
Buyurun Kemalettin Hocam. Arkadaşlar Kemalettin ses duymuyor herhalde.
Çiğdem yardımcı olur musun?
Kemalettin Hoca'yı göremiyorum ben ya. Yani nerede olduğu hakkında bir fikrim <laughs> yok yani. Bu çerçeveler içinde Kemalettin Hoca'yı göremedim ben.
Neyse Sayın Hoca sen onun yerine bağla ya.
Evet, toparlayalım artık.
Peki arkadaşlar, bence 2 saatlik bir süreyi kullanmış olduk. İyi bir tartışma oldu. Elbette ki ne Fikri Sönmez'i ne de işte Fatsa'daki yerel yönetim deneyini unutmayacağız ama önümüzdeki süreç için de başka bir yaşam, başka bir Türkiye, başka bir dünya özlemini de örgütlemeye boynumuzun borcu olsun diyeceğiz. Bu vesileyle katkı sunan Naci arkadaşımıza, Ercüment arkadaşımıza, Pertev arkadaşımıza ve bizzat izlemede bulunan ve söz söyleyen tüm arkadaşlarımıza, soru soran tüm arkadaşlarımıza iyi akşamlar diliyorum. Çiğdem, sana da özel olarak teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geçmişten geleceğe selam olsun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Buyurun.
Geçmişten geleceğe selam olsun.
İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese selamlar.
Arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar.
Teşekkür ettik.
Kendinize iyi bakın.
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Kapatıyorum. Bizim eş sözcümüz giremedi herhalde, kapatıyorum.
İyi akşamlar.